Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Burada dildiğim patlıcanlar var. Yıkadım, dildim. Burada dildiğim domatesler var. Burada dildiğim biberler var. Ondan sonra burada da etimiz var. Şimdi etimize ne koyacağız arkadaşlar? Biraz buzlu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ne atacağız etimizin üstüne? Birazcık karabiber, bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Ondan sonra bunu bir güzel, birazcık da yağ. Birazcık da ayçiçek yağı koyalım arkadaşlar şöyle. Çok değil. Etin yanmaması adına. Bunu bir güzel, et yağlı değil çünkü. İçli köfte diye aldımdı. Patlıcan kebaplık. Biraz yağlı et güzel olur. Patlıcan kebabının etine arkadaşlar karabiber, tuzdan başka baharat girmez. Kırmızı biber girmez, salça girmez bazıları. Öyle. Burada bir tane patlıcan kaldı arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Olur ki fazla fazla gelir. Buz gibi elim dondu. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Böyle bitsin. Video çok uzamasın. Evet arkadaşlar, <laughs> çektim diye böyle yaptım. Patlıcan kebabımızı dizdik böyle. Tepsi büyük olduğu için bir taraflı dizdim. Bir tarafta da biberle domatesi koydum. Böyle oldu. Şimdi de bir fırın kağıdını ıslattım, yumuşattım. Bir iki yerine bıçak sürdüm. Evet arkadaşlar, şimdi fırına sürdük. Bunu böyle fırına sürdük. Evet. 200 derece. Alt üst eşit dönerek pişecek. En az 1,5 saatte pişer. 1,5 saat, bir saat pişsin, bakarız kaç dakika daha kısaltır mıyız, uzatır mıyız bilmiyoruz böyle. Görüşürüz. Ekmek kalkıyor diye koydum.
Ha.
Evet arkadaşlar, patlıcan kebabımız pişti. Son hali bu. Çok güzel oldu. Çok da güzel pişti. Ne yandı, ne söndü. İstediğim gibi pişti. Harika. Bize afiyet olsun. Yapanlara kolay gelsin. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Bizimle kalın.